Bugün sizlerle birlikte maç yap... Ay maç ne ya maç ya? Aklımda kalmış maç. Saklambaç vlogu çekiyoruz. Bugün çok fazla saklambaç oynayacağınızdan emin olun. Çünkü saklambaç çekiyoruz.
Ama e, ben e,
Oyun videosu çekin demişler. Oyun videosu çekin demişler. Biz de çekiyoruz.
hmm,
Şöyle gidelim. Say sayacağımız yere.
sayacağım bir.
İlk sensin.
Burası. Bakın burası göstersene çiçeği, şuradaki çiçek.
Ebe. İlk buraya sayacak Ayça. Sonra ben, sonra ben ebeyim. Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Gerçekten hiç gözük.
Gel gel.
Ya.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Yalancı. Yalancı.
Ha. Her şey hazır.
Sobe, sobe.
Ben ebeledim.
İlk ben, ilk ben ebeledim.
İlk ben ebeledim.
Hayır.
bir sıfır yeniyorum.
Hayır. İlk ben ebeledim.
Hadi sen saklan.
Böyle mi gideceğiz?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Ne?
Koş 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 koş. Mustafa Ali Hekim Bey. Bugün geldi. Çünkü hiç. Evet. iki sıfır. Eşref Tek, siz hepiniz. Kara geceler üzerime titreyen. Hadi şimdi sen de. Hop hop. Hikka. Allah düştüm.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, on sekiz, yirmi.
Mustafa! Ama sen hiç yerinden kıpramıyorsun.
Tamam, bir daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sobe, sobe, sobe.
Oh, ayağım acıdı.
Bu sefer her yeri aradım.
Wow. Şimdi devam ediyoruz. Ben sayıyorum, git.
Tamam. Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Birçoğumuzda yas var.
Sobe.
Neredeydin? Bat.
Şunun arkasındaydım, kapatmıştım.
Şimdi bu videodan sonra maç videosuna geçiyoruz.
Hadi.